Hey sen, Ritüel kanalındasın. Bugün neyi konuşacağız biliyor musunuz? Bu dönemde yaşadığımız için ne kadar şanslıyız onu konuşacağız. Her videoda bu yaşadığımız dönemin dezavantajlarını konuşuyoruz. Ama aslında bazı avantajlarımız var. Bunları konuşalım istiyorum ve aslında bu dönemde yaşadığımız için çok şanslıyız. Avantajlı olduğumuz konu ne? Popüler kültür artık kopyalarını üretiyor. Her şey birbirinin klonu oldu arkadaşlar ve biz bu klon dünyasında yaşayan orijinal son nesiliz. Hatta biz yarısına yetiştik diyebilirim. Yani biz de artık kopyaların arasına katılmaya başladık. En azından şunu söylüyorum, hayatımızın yarısı orijinallerle geçti. Ve şimdi gördüğümüz birçok iş birbirinin kopyası. Geçen rap sanatçısı Eminem'i bilirsiniz, bizim çocuk. Onun <laughs> şarkısının altında bir yorum okudum. İşte dünya milyar yaşında ve biz Eminem'in yaşadığı dönemle aynı dönemde yaşıyoruz diye. O yorumu okuduğumda şöyle bir uzaklara daldım. Ya dedim hakikaten ya. O çağda yaşıyoruz, o dönemde yaşıyoruz. Çünkü aslında evet ya, biraz da bu açıdan bakalım. Biraz da olumlu açıdan bakalım olaylara. Adam aslında çok haklıydı. Yapılan işlere baktığımızda şimdiden klonlama, kopyalama başladı. İçerikler hepsi birbirinin kopyası arkadaşlar. Mesela Batman çekiliyor. 10 sene sonra bir daha çekiliyor. 10 sene sonra bir daha çekiliyor. 10 sene sonra bir daha çekiliyor. Ve bu hani 70'lerden 60'lardan beri falan böyle gelip gidiyor. Bak ben 30 yaşındayım. 3 farklı Spider-Man gördüm. 3 farklı Spider-Man gördüm ya. Ya bu ne abi? Bir Spider-Man'le yolu yürütseniz, ben 30 yaşında gencecik adamım. Yani hani tabii göreceli bir <laughs> kavram gençlik ama hani en azından bir 50-60 yaşında değilim. Ve bu yaşımda ben nasıl 3 Spider-Man görebilirim ya? Ya bunu niye diyorsun mesela? Neden bu oluyor? Bunun birkaç nedeni var. Yapılacak fazla bir şey kalmadı. Mesela bütün hayvanlardan süper kahraman yaptılar. İşte örümcek adam, karınca adam, kuş adam, muş adam ve her şey bulundu, uyduruldu, kullanıldı ve artık tüketildi. Ve aynı şeyleri artık revize ediyorlar. Bir de şöyle bir şey var. Denenmiş, daha önce tutulmuş, tutmuş iş. Ha diyorlar ki tamam biz tekrar bunu yapalım, risk almayalım. Risk almak istemiyor kimse. Biliyorsunuz Türkçe rap yapıyorum ve Türkçe rap sanatçılarının hepsi şu an her şeyi kopyalıyor. Arkadaşlar hepsi çalıyor neredeyse. Tabii ki %100'ünü böyle bir kategoriye sokmak istemem. Çok özgün işler yapan arkadaşlarım var ama maalesef gelinen nokta şu. Hepsi birbirinden çalıyor. Ve işin kötüsü çok popüler şarkıları bile çalmaya başladılar. Artık şey oluyoruz. Bu onun şarkısı değil ya falan diyoruz. Olsun ya, farklı sözlerle dinleyelim diyorlar. Çünkü artık dinlenecek bir şey de kalmamış. Yani ben yeni bir müzik duyduğumda falan aşırı heyecanlanıyorum. Arada böyle eşim story kaydırır benim. Bir şey izlerken böyle bir değişik bir müzik gelir kulağıma. Dur dur o ne? Geri dön. Hemen önceki story'i aç. Çalan şarkı ne? Yolla onu bana. Çünkü biz sürekli müzik dinliyoruz biliyorsunuz. Prodüktörlük de yapıyorum ben. Ve bu müzik yaptığımız için aynı şeylere artık maruz kalıp duruyoruz. Farklı bir şey duyduğumuzda hemen onu tanıyoruz. İlginç iş hemen zaten sıyrılıp aradan yükseliyor. Her şey birbirinin kopyası oldu. Herkes her şeyi çalar hale geldi. Tabii şimdi burada çaldı falan diyoruz. Hani herkes gidip hırsızlık yapıyor anlamında bir şey söylemiyorum. Gidip telif haklarını satın alıp o şarkıyı kullanıyor da olabilir bazı arkadaşlarım ama şunu demek istiyorum. Özgün değil yani. Bir şeyin ya yeni versiyonu ya işte 70'leri 80'leri bir nostaljileri, hadi gelin günümüz Türkçesine çevirelim. Günümüz sound'una, günümüz müziğine bir dönüşüm yapalım. Ya buna geldi işler maalesef.
Fikrimi söyleyeyim. Ben geldiğimiz bu noktada gerçekten orijinal işlerin olduğu son dönemi yaşadığımızı düşünüyorum. Ne demek bu? Şimdi bundan sonra orijinal hiçbir şey çıkmayacak mı? Çıkacak. Ama nasıl çıkacak biliyor musunuz? Hepsi teknolojiye bağlı. Bundan sonra yeni şeyler olması için her şey teknolojinin gelişmesine bağlı. Mesela yapay zeka ilerler ve bizi şaşırtacak bir şeyler ortaya koyarsa evet, o zaman şaşırabiliriz. Ama yapay zekada bizim ona yüklediğimiz insanlığın ortak havuzu dediğimiz bilgi birikiminden yola çıkarak bir şeyler ürettiği için orada da çok farklı şeyler görür müyüz bilemiyorum. Ben artık yapay zekaları da ayırt edebiliyorum. Yani evet ya bunlar yapay zeka işte belli falan diyorum. Onun da kendine has bir dili tarzı oluştu. Tabii gelişiyor. Gelişen bir şey için de hani bu videoda erken bir şekilde yok ya bundan hiçbir şey olmaz diyemem. Çok farklı bir yere de dönebilir iş. Farklı bir gelişim kazanabilir ama şu an itibariyle her şey yine bizim insanlık bilgi birikiminin havuzundan alındığı için orada da yine aynı işleri görüyoruz. Sadece biraz daha kaliteli görüyoruz. Olan şey bu. Mesela Hero's Journey diye bir konsept var arkadaşlar. Kahramanın yolculuğu diye geçer bu. Şu an filmlerde, dizilerde, oyunlarda, hikayelerde, bazı ufak tefek kısa filmlerde uygulanan konsept bu. Ya izlediğimiz birçok filmde aynı konsept. Bakın evde film izliyoruz. İşte eşimle, Öykü'yle oturuyoruz ve film başlıyor. Diyorum ki bak şimdi şu olacak, bu olacak, bu olacak. O da kızıyor. Ve diyor ki nereden biliyorsun ya, izledim mi daha önce? Hayır. Metot aynı. Filmde bir metot var ve o metot kullanıyor. Buna Hero's Journey deniliyor. Başına gelecek olayı biliyorum adamın çünkü bir teknik içinde yazılmış senaryo. O akış içerisinde olacak olaylar zaten belli. Bir kötü adam var. Kötü adamın yapacağı bir eylem var. Hani akış belli. Ve bu benim canımı da çok sıkıyor açıkçası. Artık hiçbir şey böyle keyifli izleyemez oldum. Şöyle izliyorum. Tamam işte onu vuracak, o onu şimdi öldürür. O doğrudan ona saldıracak falan. Böyle oluyorum artık. Arada arkadaşlarımızla oturuyoruz. Bazen şey diyorlar işte. Ya ben her şeyi tahmin ediyorum. Ben hemen filmde olacakları söylüyorum. Aferin. <laughs> Oğlum sen hep aynı şeyi izliyorsun çünkü. <laughs> Çok komik ya. Ya burada bir konsept var arkadaşlar. Hepimize o konsepti dönüp dönüp yediriyorlar. Çok farklı özgün işler çok nadir çıkıyor. Onlar zaten off. Böyle devrim yapıyor. Tutuluyor, geçiyor. Mesela Avatar. Gerçi Avatar'ın da hikayesi aynı ya. Boş ver. Sadece kullanılan teknoloji. Bu konsept nasıl işliyor arkadaşlar? Bir karakter düşünün. Önceden güçsüz, ezilmiş veya toplumdan dışlanmış. Daha sonra hayatına birisi girer, dönüşüm başlar ve sürecin içerisine dahil olur. Bu süreç içinde yaşadığı şeylerle karakterimiz bir kahramana dönüşür, büyük savaşlara girer, büyük bir düşmanla karşılaşır, onunla mücadele eder, duygusal anlar yaşar, kayıplar verir. İşte bunun ara detayları da var aslında bu senaryo metodunun ama genel olarak konsept böyle işler. Ve finalde kahramanımız bu işi ya kazanır büyük bir güçle ya da çok dramatik bir şekilde kaybeder. Özellikle süper kahraman filmlerinin çoğunda kazanma ön plana çıkar. Çünkü o bir süper kahramandır ve onun kazanması önceliklidir. Ama işte bu yolda da çok şey feda etmiştir. İşte kız arkadaşını, eşini. Spider-Man örneğini verebiliriz. Örümcek Adam. Peter Parker değil mi? Okulun eziği. Kimse onu görmüyor, tanımıyor. İşte geçerken omuz atıyorlar falan. Filmlerin başında hep şu vurgu yapılıyor. Bu karakter sevilmiyor, dışlanıyor. Otobüs gidiyor, otobüsü kaçırıyor. El kol yapıyor, otobüsü durdurmuyorlar. Ha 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 gülüyorlar otobüsün içinde arkadaşları. Sevilen bir karakterde ne yaparız? Hey dur dur, Peter geliyor. Durdur otobüsü dostum, değil mi? Hayır, ona yapılmıyor. Çünkü o okulun sevilmeyeni, Eziği ve dışlanmışı. Bu tarz karakterleri biraz daha işte baskılamak için bazı özellikler katılır. Ne bunlar mesela? Gözlük, işte bir daha böyle hani tarz, stil bir kıyafet değil de daha böyle işte kapşonlu, kapşonlu takıp kendi halinde ilerleyen ya da daha böyle düz bir tişört, pantolon gibi hani böyle sıradan bir giyim kazandırılır bu karakterlere. Sonra ne oluyor? Örümcek ısırıyor. Orada işte kritik eşik dediğimiz o eşik aşılıyor. Senaryoda böyle dönemeçler vardır arkadaşlar. O kritik olaydan öncesi ve sonrasıdır. Karakterin hayatı orada öncesi ve sonrası diye ayrılır. Ne oluyor? Orada bir güç kazanıyor. Dönüşüm başlıyor. Dönüşümünü tamamladıktan sonra bu dönüşüm aşaması işte burada mesela her filmde ayrıdır bu. Yani Harry Potter'da mesela büyüler yapmayı öğrenir, savaşmayı öğrenir, sihir yapmayı öğrenir. Örümcek Adam'da işte yeteneklerini kullanmayı öğrenir. O ağ atmayı, uçmayı, kaçmayı, düşe kalka. Düşe kalka dediğimiz bir dönem olur senaryonun içinde ve bunlar keyiflidir. Hani sen filmi izlerken <laughs> falan diye izlersin bunu. Bu sana heyecan katar. Daha sonra güçlenir. Büyük bir düşman karşısına çıkar. Düşmanla savaşır, kayıplar verir mesela. Peter Parker örneğinden gidiyorduk. Ben amca. Amcasını kaybediyor. O dönem duygusal bir içe dönüş yaşanıyor. Senaryoda da kahramanın üzgün oluşu iyice yansıtılıyor. Dediğim gibi büyük düşmanı yeniyor ve kahraman oluyor. Nedir bu? İşte Yeşil Çin, Yeşil Cin, Doktor Octopus, Venom. Biliyorsunuz yani bu karakterleri. Büyük düşmanı yendikten sonra da ödülü olan Mary Jane'e kavuşuyor. Ya da bu başka bir şey de olabilir. İşte bir krallık yönetmek olabilir. Dediğim gibi filmden filme, senaryodan senaryoya değişiyor. En büyük, en güçlü ünvanını kazanmak olabilir. Yenilmez komutan ünvanını almak olabilir. Sadece bir köyde eşiyle çiftçi hayatı yaşadığı basit bir hayat yaşamak olabilir. Artık kahramandan kahramana değişiyor. Sonunda mutlu sona kavuşuyor. Eğer seri filmlerse yapılan iş, ikinci, üçüncü filmleri varsa bazen ilk bölümde mutlu sona kavuşamıyor. Ama hani arada derede fena olmayan bir noktada bitiriyorlar. İkinci bölümde, üçüncü bölümde artık hani tekrar bir kahraman o yolculuğun içine, Hero's Journey dediğimiz o yolculuğa çekiliyor. Tekrar buna benzer döngüler yaşanıyor. Veya biraz işte dediğim gibi seri filmlerde başka parametreler de var ama tek bölümden oluşan filmlerde bunlar genelde sabit bir akış içinde ilerler. Başka bir örnek Harry Potter mesela. Onda da aynı konsept var. Merdiven altında işte çok küçük bir oda sıkışmış. Öbür çocuk yukarıda bir sürü ödülleri var. Geçen yıl 37 hediyem vardı. Bu yıl niye 36 diye kavga çıkaran bir çocuk var evde. Bir de merdivenin altında sıkışmış. Burada yemek yapmaya çalışan bir gariban çocuk var. İşte Harry'ciğimiz bizim. Ne büyüden haberi var ne sihirden. Üstünde başında böyle Dudley'nin eskilerinin olduğu bir hayat yaşıyor. Çocuk işçi gibi çalıştırıyorlar elemanı. Daha sonra ne oluyor? Hogwarts'tan bir mektup alıyor. Kırılım anı dediğimiz o Hogwarts'tan gelen mektup aslında o mektuba da bir türlü kavuşamıyor. Daha sonra ne oluyor? Gerçi burada senaryoyu da çok anlatmak istemiyorum size ama bir şekilde o içeriği... Gerçi Harry Potter'ı da bilmeyen artık arkadaş ya bunu da <laughs> izleme ya. Git bu podcast'i kapat, git Harry Potter izle başla. Şöyle şimdi Hagrid geliyor. Sonra ne oluyor? Mektupları alamayınca Hagrid geliyor. En son kendisi eliyle veriyor mektubu. Diyor ki gel sen büyücüsün. Senin anan babanın başına neler geldi bir gel diyor. Gel Harry diyor. Bırak burayı diyor. O da bu sihirli dünyanın içine çekiliyor. Dostlar kazanıyor. Mesela Sirius Black düşmanlarla savaşıyor. Voldemort kayıplar veriyor. O kayıplardan birisi de Sirius Black mesela işte demin. Onunla çok yakın bir dostluğu vardı ve daha sonra onu kaybediyor. Konsept hep aynı.
Akış hep sabit. Peki Harry Potter niye bu kadar tutuluyor? Çünkü ara detaylar çok önemlidir arkadaşlar. Harry Potter'daki o sihir yaptım bitti gibi bir detay yok. Her şey sihirli bir dünyanın üzerine oturtulduğu için J.K. Rowling çok mükemmel, mükemmel bir senaryo yazmış. Ve bu karşıdaki insanın kalbine işliyor. Yüzüklerin Efendisi de bu şekilde. Hepsini tek tek anlatmayacağım. Bu tarz yüzlerce film var. Sizin bile kafanızdan şu an bir sürü şey dönüyor. E peki niye böyle? Niye böyle diyeceksin? Çünkü bu başarılı oluyor. Adını saydığım filmlere bakar mısınız? Hepsi gişede çok iyi. Hepsi yıktı geçti piyasayı. Hala en iyiler arasındalar. Rekor kırıyorlar. Bu bir metot. Her işin bir matematiği var diyoruz ya, işte bu senaryonun, oyun yapmanın, bunların hepsinin bir matematiği var ve bu matematik hala işliyor. Star Wars'taki Skywalker, Matrix'teki Neo. Hatırladınız değil mi bunları? Hep bakın hepsinin durumu aynı. Hepsi. Neo'ya bir teklif geliyor. Kırmızı hap mı, mavi hap mı? Yani o Harry Potter'a gelen Hogwarts'taki mektubun aslında bir farklı versiyonu. Mektubu alırsan okulla birlikte çok başka bir noktaya gidiyorsun. Kırmızı hap veya mavi hap. Kırmızı hapı seçersen çok farklı bir noktaya gidiyorsun. Gerçeklerle yüzleşiyorsun. Bu hep böyledir. Biraz da bilgisayar oyunlarından konuşalım. Orada ne gibi farklılıklar var? <laughs> Hiçbir şey. <laughs> Mesela 1973 yılında bir oyun çıktı. Maze War isimli bir oyun. Nasıl söyledim İngilizceyi? Maze War. <laughs> Maze War isimli bir oyun. Bu bizim şu anki bildiğimiz türde FPS, First Person Shooter olarak bilinen oyun türüne tekabül ediyor. Yani daha açık konuşayım. Eli silah tutan adam. Hani oyunlarda böyle oynuyoruz ya, eli silah tutan adamlar var. İşte Counter Strike gibi mesela. Bu Maze War oyununu yapanlar bu eli silah tutan adam konseptini ilk getiren adamlar. Ve bunu yaparken bunun bu kadar tutacağını biliyorlar mıydı dersiniz? Bence bilmiyorlardı. Sonra biz Doom, Half-Life gibi oyun serilerinde bu FPS türünü gördük. Bu bir tür oldu artık. Half-Life ve onun modu olan Counter Strike oyununda bu oyun artık zirve yaptı. Eli silah tutan adam başlı başına bir konsept oldu ve bu konseptte yüzlerce, hatta yüz binlerce oyun yapıldı. İşin ilginç kısmını söyleyeyim mi? Bunların binlercesi de sattı. Hala günümüzde oynadığımız oyunların birçoğu bu tarz. Mesela PUBG bu aralar mesela yıkıyor geçiyor her yeri, değil mi? Günümüzde hala popüler olan 10 oyuna bakın. FPS türü illa illa vardır işlerinde arkadaşlar. Şu an mesela PUBG, Valorant, Counter Strike hala 1,5 milyon oyuncuya hitap ediyor. Bunlar çok ciddi rakamlar. Yani büyük konuşmuyorum ama son zamanlar öyle yeni bir tür, yeni bir kategori çıktı diyemeyiz. Hibrit türler var artık. Hani adam FPS ile TPS'i harmanlıyor. Ha bu ikisi de olur diyor. Ya da işte platform vardı eskiden. Zıp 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 oradan oraya zıplıyordun. Bulmaca da getirdiler için içine. Platform bulmaca birleşti. Bunun gibi oyunlar. Zaten oyun dünyasında artık şey de kalmadı. Bırak yeni bir tür ortaya çıkarmayı falan. Oyunların eski versiyonlarını remastered olarak yeniden satıyorlar. Biliyorsunuz. Eskiden yaptıkları o iyi oyunları yeniden yaparak yeniden oyuncuya satıyorlar. Grafiklerini iyileştiriyorlar, animasyonlarını iyileştiriyorlar, oynanışlarını iyileştiriyorlar. Mesela insan Rockstar Games yaptı bütün oyunlarını. San Andreas ve Vice City'de mesela Definitive Edition çıkardı. Yani yeniden bunları güncelledi. Bunu neden yapıyorlar? Tekrar konunun başına dönecek olursam fikir bitti arkadaşlar. Fikir bitti. Ne yapacak? Sana 10 milyonuncu gangster filmini mi izletecek? Sana 500. mafya filmini mi izletecek? Ya bizim Türk dizilerine bir bakın. Abi her yer mafya dizisi, her yer töre dizisi, her yer ne bileyim abi işte sokaklar bir ara çok gündemde. Sokaklarda işte çeteler, Falan filan. Serseriyiz biz oğlum falan, bu konsepte diziler. Bir ara gençlik dizileri furyası başladı böyle, her yer işte o Kavak Yelleri falan böyle o dönem. Bir ara böyle dramatik diziler dönemi başladı. Yaprak Dökümü. Sürekli birileri ağlıyor evde. Ev hiç boş kalmıyor. Evde sürekli bir karakter ağlıyor. Anne ağlıyor. Anne ağlamıyorsa baba ağlıyor. Baba diyor ben yeterince ağladım, sıra sende. Gidiyor o işte kocası onu aldatıyor. O ağlamaya başlıyor. Öbürü öbürünü kardeşiyle aldatıyor. Çarpık çarpık ilişkiler. Saçma sapan RTÜK'ün olmadığı yıllar zaten hani hiçbir şey yok. Şimdi günümüzde yine aynı konseptler var. İşte kadın kuşakları. 30 kanal, 30'unda da aynı konular işleniyor yani. Birbirinin benzeri konular. O onu aldı kaçırdı, o ona saldırdı, o ona vurdu. Konseptler hep aynı, hep. Sonuç mu? Yapılabilecek olan her şey yapıldı. Bu bir altın çağ ve biz bu altın çağda yaşayan son insanlarız. Bahsettiğim altın çağın sonu işte bu. Ya arkadaşlar farkında mısınız? Bundan sonra gelecek nesiller her şeyin her zaman kopyasını ve çakmasını izleyecekler. Biz bu geçişi en net hisseden nesiliz mesela. Ya Batman serileri, Superman serileri, mesela 007 James Bond. James Bond izliyorum geçen son serisini. Son serisini diye belirtmem lazım çünkü kaç seri çekildiğine baktım. Buraya da not aldım. Bak şaşıracaksınız. Adamın adını hatırlayamadım. Google'a yazdım. 6 tane James Bond çıktı. Nasıl ya falan oldum. Lan adamlar bir başlamış 1962'de çekmeye. Bak burada şimdi okuyacağım. 70'lerde çekmişler. 80'lerde çekmişler. 90'lar, 2000'ler. Ben en son 2020 çıkışlı No Time to Die filmini izliyorum. Ya No Time to Die, ölmek için zaman yok filmin Türkçesi. Ve üşenmedim araştırmak. İlk defa 1953 yılında bir İngiliz gazeteci ve roman yazarı bu James Bond karakterini kitaplaştırıyor. İlk film 1962'de çekiliyor. 27 James Bond filmi çekilmiş bugüne kadar. 2024 yılındayız. Ben oturmuş 27. James Bond filmini izliyorum arkadaşlar. Ben 2024 yılında 1953 yılında kurgulanmış bir karakter olan James Bond'u izliyorum. 70 seneden fazla. Koskoca 70 sene. Ne değişti? Hiçbir şey. Ya hiç mi gelişmez abi bir şey? Hiç mi yeni bir şey çıkmaz? Yok abi, ellerinde bir şey yok. Olan bu. Ve gerçek şu ki James Bond izleniyor. 10 sene 20 sene sonra ne olacak sanıyorsunuz? Yeni bir James Bond. Tabii o James Bond'da konseptler belki biraz değişir. Ne olmuş? İşte yapay zeka o kadar gelişmiş ki dünyamızı ele geçirmeye çalışıyor. İşte James Bond yapay zekaya karşı falan. Öyle bir senaryo gelecek muhtemelen. <laughs> Yani eğer ölmezsek bu videoyu o günlerde tekrar izleyebiliriz. Şey demeyin yani o gün. Adam ne kadar ileri görüşlüymüş abi, gördün mü falan. İleri görüşlü ilgisi yok. Her şey <laughs> birbirinin kopyası abi. Ve bu yıllardır böyle gelip gidiyor. Tabii onları da anlamak lazım. Bu bir sektör. Çok büyük paralar harcanıyor ve bu paraları riske etmek istemiyorlar. Daha önce yapılmış, tutulmuş bir iş varsa telif haklarını da alabiliyorsak kolay bir şekilde biz buradan devam edelim diyorlar. Tabii özgünlüğü bitirdi mi? Maalesef bitirdi. Ya ana karakteri değiştir en azından, değil mi yani? Peki ne? İşte biz bu içerikleri ilk defa izleyen nesil olarak şu avantaja sahibiz. Bu içerikler çıktığı zaman ortalığı kasıp kavuruyorken biz oradaydık. Star Wars hayranları mesela. Geçen bir film çıktı, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Galasını gördünüz mü? Yıkılıyordu ortalık. Karnaval gibiydi ya. Herkes gelmiş Star Wars kostümleriyle. Böyle deli, deli dedim ya, bunlar hepsi delirmiş yani. Ve çok eğlenceliydi. Harry Potter mesela çok ikonik bir şeye dönüştü. Sihir dükkanları, Harry Potter konseptli kafeler, çay bardakları, kıyafet. Aa bak bu arada evet.
Not kağıdım arkadaşlar şu an. Gerçi kızım buna ilginç bir resim çizmiş. Şurada göreceksiniz Harry Potter'lı. Şu şekilde bakın arkada işte pazartesi, salı, çarşamba günümüzü planladığımız böyle bir ajandamız var. Ve bunun içerisinde böyle farklı farklı küçük resimler de var. Bakın şurada göreceksiniz. İşte her yerdeler. İşlemişler yani. Bunu başarıyorlar. Bu kültürü, bu popüler kültürü enjekte etmeyi bize başarıyorlar. Ama işin güzel kısmı şu ki bunlar yapılan ilk ve son özgün işlerdi maalesef. Bunlardan sonra çıkacak her şey bunların kopyaları olacak. Biz bu altın dönemin son nesli olarak bu dönemin kıymetini bilelim arkadaşlar. Hep olumsuz şeyleri konuşuyoruz ama bugün bu videoda olumlu bir şey konuşmak istedim. Dünya ne hale geldi falan diyoruz. Evet, çok daha kötü bir yere doğru gidiyoruz ama en azından bu açıdan şanslıyız bence. Yaşanan son orijinal içeriklerin olduğu dönemdeyiz ve bu konuda avantajlı son nesiliz. Telefonlara bile bakıyorum, 10 sene önce farklı farklı tasarımlar varmış böyle işte. Marka vermek istemiyorum. Bir sürü çeşit. Şimdi bakıyorum hepsi aynı. Düz renkler, beyaz, gri, siyah. Bir iki böyle bazı modeller farklı birkaç renk atıyor ortaya ama onlar da çok satılmıyor. Ve hep aynı. Arkalarında üstlerde kameralar. Ön aynı, arka aynı. Ya telefonun böyle üzerine yakından bakmadan modelini, markasını anlayamıyorsun. Konseptler hep aynı. Her şeyde bir sadeleşme ve tek elden üretim halini görüyoruz. Bunlar bizim yaşadığımız o renkli, o cıvıl cıvıl, o enerjik çağın geldiği son nokta işte. Standart, tek düze ve aynı. Uzatmayalım. Yeni çağın güzelliklerini konuştuğumuz başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Abone olursanız çok sevinirim.
We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.